Biz e, bu projede tabii babamın en büyük şeyi var yani e, milli duygularla başlarken. Yani ülkemizde şöyle bir şey doğuyor bizim için. Ben dünyada bunun en son noktasını biliyorum. En son noktasını biz yapıyoruz Amerika'da. Cruise füzesine girecek şey sistemini biz yapıyoruz mesela. Yani Boeing bilmem ne, Lockheed falan bunlar büyük firmalar ama yani onların sistemlerini biz yapıyoruz. Türkiye bu noktada beş sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse beş sene içerisinde dünyada bir numara olabilir. Çok rahat olabilir, ben size söylüyorum bunu. Çünkü on sene sonra girecek şeyi ben yapıyorum veya benim gibi arkadaşlar yapıyorlar. Orada Fransızı yapıyor, Ermenisi yapıyor, işte İsraillisi yapıyor, Yunan'ı yapıyor, bilmem nesi yapıyor. Biz de yapıyoruz birlikte.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asıl vardır Fırat'ımı sularım, ırmağının akışına ölürüm, ölürüm, ölürüm Türkiye'm. Irmağının akışına ölürüm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Sevdalıyım yangın yeri bu sinem, doksan yıldır çile çekmiş hep ninem.
Çekiyorum Özlem Bey. Bir şeyler söyleyin.
Bu havada uçurursak her havada uçar artık.
Yani.
Dik lütfen kuyruğunu aşağıya bas, aşağıya bas. Aşağıya bas.
Yeşil bölgeni kontrol et.
Kaldır.
Şu hava hızı kaç gösteriyor? Tamam mı?
Selçuk abi, gücü kesiyorum ben.
Ha. Geç. Yer yüksekliği tam geç. Yer yüksekliği
sıfır bir
İyi, peki rota da var. Hangi rotaya gönderiyor?
Şu anda doksan. Hangisine
Sıfıra gönder. Açık değil mi komutlar? Hız komutu kaç? Ne veriyor? Şu.
Değil mi? Başlatayım mı?
Ben de dur. Al.
Ver abi.
Başlatıyorum. Kapılarını kapatırsın. Tamam, şu anda kalkış başlamıştır.
Al eldiveni.
At!
Hoppa. Kafayı yine indiriyor.
Aşağıya veriyor kafayı.
Ya
üç yıldır Güneydoğu'da istihbarat amaçlı kullanılıyordu ama Türk mühendislerinin eseri casus uçak Gözcü, Ege'deki Efes iki bin on tatbikatında ilk kez görücüye çıktı. Show Haber, Türkiye'nin ilk insansız hava aracı Gözcü'nün test uçuşlarına katıldı.
Şu an Bayraktar Mini İnsansız Hava Aracı dünyada en uzun menzilli mini insansız hava aracı sistemi ve bu uzun menzile sahip olması için böyle bir anten sistemi geliştirdik.
Gözcüyü Türk mühendisleri, Silahlı Kuvvetler ve Savunma Sanayi Müsteşarlığı ortaklaşa geliştirdi. beş kiloluk bu uçak üç yıldır sınır bölgelerinde görev yapıyor ve yaklaşan tehlikeleri önceden haber